Yani.
Ramazan'da bence kapalı olmuyor.
Tabii Ramazan'da kapalı.
Çünkü sulu şeyler değil, paket yapmak.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani.
Peki kaç yıldır bu mekan, iş yeri?
Yaklaşık 7-8 yıldır.
7-8 yıl.
Ama babadan babadan şeyler
Pandemiden önceki süreçte
Dörtte bir şu anda işler.
var.
evet.
Dörtte bir veya beşte bir düştü yani.
Pandemiden yani geçen yılla bu yıl arasında dörtte bir.
Tabii. Aynen dörtte bir, beşte bir tabii.
Oo, yarı yarıya diyenler var. Senin, senin söylediğin dörtte bir yani.
Aynen öyle. Evet, evet.
Lokantacıların durum daha sıkıntı.
Aynen öyle. Tabii.
Peki var mı bir destek?
Çok fazla bir destek yok tabii. Hani sadece devletin vermiş olduğu şey var işte.
Evet.
Kira şeysi var.
Kira desteği.
Yani onun dışında tabii.
Kira desteği aldınız mı? Biner lira.
Evet, aynen.
Onu da aldınız mı biner lira?
Biner lira ayrı üç ay.
Onu da evet, herkese veriyor yani.
Evet.
Kira
Var mı bizden bir isteğiniz kardeşim?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Oldu görüşürüz. İyi günler.
Hayırlı işler.
Görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
İzmir esnafıyız
Hayır
Daha önce
normalde.
normalde İzmir.
Hı hı, Evet normalde İzmir ama burada bir senedir varız.
Geçen yıla göre kıyasladığınızda çok büyük fark var mı işlerde?
E, Düşüş var.
Çok düşük. Ne kadar mesela yarı yarıya mı, üçte bir mi, dörtte bir mi?
Düşüş var. Ee, yarı yarıyadan daha aşağı diyebilirim.
Aşağı yukarı. Evet.
Ee, şu anda hiçbir mesela düğün hareketi yok. Mesela geçen sene gene bir tık sezonu aldık. İstediğimiz hareket yoktu aslında.
Evet.
Ama gene bir tık karşıladık Haziran gibi falan ama e, şimdi hepten kesildi, hiç yok.
Belirsizlik de var bir de sonuçta.
Belirsizlik Zaten belirsizlikten dolayı e, piyasa şu anda hareketlenemiyor.
Açılacak mı, açılmayacak mı sorunu. En büyük sorunu.
E, bu da bize ister istemez yansıyor. E, dolar kuru sıkıntılı olduğu için bizim ürünlerimize yansıyor bu.
Dolarla, dövizle karşına alıyorsun.
Aynen dövizle, döviz endeksi zaten. E,
Yani sattığınız malı tekrar yeri koyamıyorsunuz yani değil mi?
yerine koyamıyor.
aynen aynen. Hele meka- mekanizmalı gruplarımız var mesela. Bir firmamız bize dedi ki her gün dolar kurunu hesaplayıp müşteriye o şekilde fiyat vereceksiniz. Ben dedim bunu Kulalı'ya izah edemem ki. Her gün dolar kuru bir saniye bakın deyip yapamam yani.
Tabii. Nasıl diyeceksin, nasıl söyleyeceksin?
Hani o yüzden o, mi- yani o firmayı iptal ettim mesela.
Tabii. Tabii.
Hani baş edemez hale geliyorsun yani.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Ee, döviz yükselirken fiyatlar yükseliyor ama bak bugün baktım.
Ama düşerken evet ama o bize yansımıyor.
Bugün döviz düştü. Sek, yani 8.3'leri 8.4'leri gör- Düşmesi yansımıyor, çıkması yansıyor her seferinde.
Hayır, aynen, aynen, aynen. Maalesef şu anda hani artık hani bir güneşliğimiz bile bizim tekel haline geldi.
Anladım.
E, doların geçen seneki deve- devalüasyonuyla mesela tamamen sadece bir firma var e, bunu yapan. O bir kapılarını kapattı. Aynı tekeldeki gibi e, kumaş bize verilmedi. Tüm Türkiye'de arıyoruz yok.
Anladım.
Yani durduruldu. Adam kapattı. O da haklı e, belirsizlikten dolayı.
Burası kira mı
Kira,
Kira tabii kira.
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 Kira yükseliyor, maliyetler yükseliyor, gelirler.
Tabii ki ve benim asla bir lira devletten hiçbir gelirime katkım yok.
Hiç destek teşvik almadınız mı?
E, kira yardım falan.
Hiçbir şeyim yok. Yok. Hayır hayır ki.
Biner lira.
Hiçbir şey.
Ama ağzını doldura doldura. Ha şunu verdik bunu verdik diyorlar.
Ee, Ben daha hala devlete e, feş feş ödüyorum.
Bir şey ödüyorsun.
E, aynen.
Ya vergi ödüyorsun ya prim ödüyorsun.
Ama ben 1 lira hiçbir karşılık almadım.
Yok sabahtan beri Selen'deydik. Şimdi burada da esnafımızı geziyoruz da o konuşulan yardım hiçbir esnaf kullanmamış.
Evet.
Hiç kimse esnaf ama başvurdum diyor çıkmadı.
Bana diyorlar ki hani şuraya esnaf kifayete başvur. Kredi.
Evet.
Ben kredi istemiyorum.
Tabii kredi olduktan sonra kıymetli.
Sadece bana der diyebilir yani. İşte yapılandırmanızı ya da şöyle yapın ya da verginizden muaf, stopajınızdan muaf. Niye ben stopaj ödüyorum onu bile anlamıyorum hala da. Hani
Zaten onu genel başkanımız her fırsatta stopajı söylüyor. Stopaj dük- dükkan sahibinin ödemesi gereken bir şey ama kiracıya yüklüyor stopajı yani.
ben aynen düşünüyorum. Ha, ben niye diyorum stopajım? Mal benim değil.
Aynen öyle.
Kiracım ben zaten kiramı ödüyorum.
Bir de stopajını ödüyorsun.
Stopajı niye veriyorum ben?
Tabii canım kesinlikle. Dükkan sahibinin vermesi gereken stopajı siz kiracı ödüyor.
Aynen, aynen, aynen.
Bizde de aynı şekilde devamlı dile getiriyoruz onu.
Benim 1 lira şeyim yok.
Yani inşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında o stopajı kaldıracağız. Direkt kaldıracağız.
Destekliyoruz.
Tamam çok teşekkür ederiz.
Babanıza çok selam söyleyin.
Teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi
Bir bizde değil yani. Herkeste.
Evet.
Herkes yani yaptığı işi bile bilmiyor.
Ferdi biraz sosyal yönden de çok
Öyle mi?
Evet, çok
aktif.
Evet.
aktifim. Aynı zamanda sonuna kadar arkanızdayım.
Sosyal medyayı falan çok iyi kullanıyor.
Kaç yıldır bu firma var?
10 yıldır.
10 yıldır. Geç.
Ben 10 yıldır bu piyasanın içindeyim. Esnaf arasında kredi kullan kullanabilmemiz için eşle alakalı yani sorunlarımız var.
Evet.
Kullanamıyoruz.
Kullanamıyor.
Bunun da yani siz gündeme getirmenizi isterim. Sayın Vekilim.
Eşle alakalı söyledim mi?
Getir.
Soru.
Mesela e, benim iki tane bir tane şirketim var. Bir de kendi esnaf arasına kaydolduğum var.
Hı.
Çünkü her işi yapamıyorsun. Biz yenilenebilir enerji kaynakları alakalı Türkiye genelinde 81 ilde proje yapıyoruz Sayın Vekilim.
Evet.
O yüzden esnaf e, ben sıkıntıdayım.
Şeyi söyleyeceğim kardeşim şimdi 10 yıllık dedin değil mi?
Benim gibi binlercesi var. Evet.
Geçen sene yaptığın ciro ile pandemiye girmeden önce yaptığın ciro ile bu an, bugünkü cironun arasında ne kadar fark var?
Valla yüzde bir milyon.
Yarı yarıya düştü. Daha
Ne yarısı?
Çok çok daha fazla.
Bir milyon diyorum.
daha çok.
Sayın Vekilim. Bizim şu anda ben eee, hiç iyi görmüyorum.
Yüzde on yirmilerde falan.
Biz iç savaşa gideriz abi. İster beni asın.
Allah korusun. Onlar olmaz da, onlar olmaz da Allah korusun.
Abi böyle giderse gider.
Onlar olmaz da. Evet, Allah korusun.
Başkanım çok iyi bilir. Ben 16-17 yıl boyunca AK Parti'yi destekledim.
Evet.
Ama şu anda ellerim kırılsın.
Evet.
İstersen assınlar abi.
Sen de iyi olacak diye verdin kardeşim yani.
Evet bu saatten sonra da iyi olacak diye hep beraber.
İyi şeyler yapılacak diye verdin ama yönetemiyorlar. Ülke savruluyor. Yani yaşadıklarımız ortada. Sabahleyin kalkıyorsun her şey değişiyor ülkede. Böyle bir ülke yönetimi yok. Bu sistem gelince her şey çok iyi olacak, çok hızlı olacak dediler. Ne oldu dolar?
Şimdi evet aynen.
Ekonomi ne oldu?
Biz dolarla çalışıyoruz yani.
He.
Ondan sonra dolar alma satma diyor. Bizim bir sent bile oynasa bizim yerimizden oynuyoruz.
Tabii sattığın malı yerine koyamıyorsun değil mi şu an?
Biz ithalat, yani ihracatımız çok yok.
Hmm. Şimdi sattın bu malı, ertesi gün tekrar yerine koyacaksın, koyamıyorsun.
Koyamıyorum.
Veya fiyat verdin müşteriye.
Bak Sayın Vekilim e, vaktinizi çalıyorum ama e, Diyarbakır, Mardin, e, Kızıltepe'ye proje yaptım.
Estağfurullah.
O gün bakanımız istifa etti. Ben tam 4500 lira zarar ettim.
Yani bu bir grup projede ve 4-5 tane projemiz vardı.
Evet. Aha.
Müşteri diyemezsin ki Türk lirası kaç liraysa bugün onu yapıyorsunuz.
Nasıl yani? Destek aldın mı hiç bu süreçte?
Ben 1 milyon alamadım.
Almadım.
Hayır.
1 milyon alamadım.
Ferdi sen kendin mi istemedin yoksa şansına çıkmadı mı?
Kira da yok.
Bazıları istememiş mesela.
Hayır, çıkmadı.
Çıkmadı yani. O doğrudan biner lira biner liralar 3 ay alanlar
Ne benim, benim adıma çıkmadı. Ben limited olduğum için alamıyorum.
ha, limited oldu.
Ha, basit usul alıyor ama.
Basit de açtık. İki tane vergimiz var. Bak bugün esnaf odasına gittik. Dört tane kefil vereceğiz. Kredi kullanmaya çalışacağız eşim adına.
Evet.
Evet.
Kendi adımıza şirket olarak kullanamıyoruz.
Var mı kardeşim bizden bir isteğin? Dile getiriyoruz.
Canınız sağlığı.
Dile getiriyoruz.
Sayın Vekilim ben
Merak etme.
Şeyde bir şey diyemiyoruz.
Çok verdi. Değil mi?
Yani 3 milyar aldık 3 ayda. Doyduk yani çok verdik.
O da gitti şimdi. Kısa çalışma ödeneği de bitti. Ar- arkası ne olacak ne bitecek belli değil.
Yani
Bir belirsizlik var yani sonuçta.
yani gerçekten
Zaten en büyük şey belirsizlik.
Evet.
Yani iş yeri zor dönüyor diyorsun şu an. Masraflar zor çıkıyor yani.
gerçekten zor. Gerçekten zor durumdayız.
Evet.
Yani yeri geliyor elemanların parasını dahi çıkaramıyorsun.
Çıkaramıyorsun.
Çıkmıyor. İki, normal dört kişi çalışıyoruz biz burada. İkisini izin verdim.
Evet.
Çıkaramıyor.
Tabii.
Çıkmayınca ne vereceğim?
Ne vereceksin? Aynen öyle.
Ben kazanayım ki yanımdakini de doyurayım değil mi?
Tabii ki ben kazanmayınca yani ne verebilirim? Hiçbir şey veremiyorum.
Var mı bize söyleyeceğiniz bir şey? Var mı isteğiniz?
Allah razı olsun. Ayağına sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkür
Hayırlı
Kendinize iyi bakın. Hadi
ederim.
işler.
Allah razı olsun Osman abi.
kolay gelsin. Görüşürüz. Yani bu sistem her şey uçacak dendi. Ekonomi çok iyi olacak dendi. Her şey iyi olacak.
Mesleği.
Baba mesleği.
Baba mesleği. Çekirdekten.
Geçen sene pandemi başlamadan önceki cirolarla bu seneki cirolar bir mi? Aynı ciroları yapabiliyor musunuz yani?
Valla şimdi şimdi nasıl diyeyim size elektronik sektörü zaten insanlar eve kapandığı için bize daha çok da talep oldu.
Daha çok ihtiyaç duyuyor.
Daha çok ihtiyaç oldu. Yani tam zıt zıt oldu bizde.
Anladım.
Zıt oldu.
Siz kri- krizden şeyle çıkmış oldunuz.
Hani bizi bir etkilemedi desek yalan olmaz.
Evet yani aynen öyle.
Yani Çünkü e, evde siz bir kanal bakacaksınız.
Telefon.
Ço- çocuk bir televizyon bakacak. Ne oldu?
Aynen.
Bir televizyon daha ihtiyaç duyuyor.
Art, art.